Evet, ayın biri arkadaşlar. Ayın birinde yağmurda biraz ıslandık ama işte şemsiyemiz falan var. Tabii kış vakti balık olur mu? Ama oluyor işte. Hem de iyi boylar. Gördüğünüz gibi 0.6, 0.3 onlarla yakaladık. İki kişilik av. Şimdi son bir oltayı da attım. Bakın geldi. Çeviriyorum. Evet. Olta suda olan rast gelsin arkadaşlar. Yer marina.